Şurayı bir açalım. Sağlıkçı arkadaşlarım gelsin. Sağlıkçı arkadaşlarım gelsin şuraya hemen. Şu hanım kardeşime. Oradan şöyle bir koridor, koridor, koridor. Şu koridor açalım oradan. Yavruyu alalım. Yavrumuzu alalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Anneyi alalım önce. Heh. Gel, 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 gel. Kuzum, kuzum, kuzum. Gel. Heh. Oradan, oradan merdiveni bu tarafa al. Merdiveni bu tarafa al. Anne bırak sen anne dur. Anne dur. Anne dur. Merdiveni bu tarafa al. İçeriden, içeriden, içeriden kullan merdiveni. İçeriden kullan. Var mı orada? Ha, tamam, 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 tamam. Oy kuzu, kuzu, kuzu.